Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi dört saat My Melody ve alışveriş yapıyoruz.
Hadi buradan başlayalım bakalım. Burada yok.
Arkadaşlar ben bir dolap buldum. Gelin gelin.
Bunlar organizer.
Evet. Bundan alacağız.
Tamam.
Aa! Anne! Böyle de oluyor.
Evet, istersen öyle kullanabilirsin, istersen öyle kullanabilirsin.
Böyle de oluyor. Arkadaşlar göz bandı. Ben takacağım, bekle.
Sen takamazsın, o çıkmıyor. Bunun adı ne?
Ee, üzgün.
Hangi filmdeydi bu? Ters Yüz.
Hı hı.
Bakalım başka ne var My Melody? Bak burada defterleri var.
Burada bir şey olabilir. Yok. Burada sadece Kuromi'ye şey.
Bunlar yara bandı.
Hı hı.
Bunlar battaniye. Bunlar da var mı My Melody?
Evet.
My Melody. Adını söyleyemiyorum ki.
Hayır, marmelade değil ki. Cinnamon.
Çok benziyorlar.
Bu.
Evet. Şu ne? Kuromi olana bak.
Bu mu?
Yanındaki. Kuromi normalde mor olmaz mı?
Olur.
Mavi yapmışlar. Bakalım başka ne var?
Ama mavi. Arkadaşlar. Bu da Kuromi'nin arkadaşlarından biri.
Bunlar uyku arkadaşları. Bak burada var My Melody.
Aa, bu da var pembe. My Anne burada My Melody var. Sayılır mı?
Aa, boya çanta seti, resim seti mi? Çanta var, boya var.
Anne bu.
Bak bir sürü anahtarlık var.
Aa, arkadaşlar ben buldum. Aa, çok çoraplı. Bekle çıkartayım.
O çıkmıyor onlar.
Neden? Aa!
Işıklıymış. Bakayım nasıl açıldı ışığı?
Anne, anne bir şey söyleyeceğim. Benim de Kuromi'nin böyle gö göbeğinde.
Anahtarlığın var. Evet, ışıklı.
Arkadaşlar ben ben şunu alacağım.
Burada da çok güzel şeyler var. O ne? Ee, araç süsü bu. Arabalar için. Bu olmaz sana.
Ben babama diyeceğim. Baba biz şeydeyiz, biz arama diyeceğim.
Bak çok güzel şeyler var.
Çok güzel. Aa, bu ne My Melody'nin
Aa, ama çok tatlıymış bunlar.
Aa, bu da neymiş?
bu, bunlar da My Melody'nin çocukları galiba.
Bunlar sürpriz paketler. My Melody var mı? Hello Kitty. Bunlar ne? Bunlar da kartlık cüzdan.
Arkadaşlar ben bunu çok merak ettim. Bu ne?
Çevir bakalım. Bilmiyorum. Bu ismini yazıyorlar galiba.
Aa bak.
Öğrenciler için. Şu tokaların güzelliği.
Aa, arkadaşlar ben bunu alacağım.
Evet, Hello Kitty'li toka bulduk. Şurada da var, lastik tokalar var. Bileklikler var.
Arkadaşlar şu çok güzel.
Evet ama sen bugün Kuromi değilsin.
Ama aa bak. Kuromi'nin marmelade bu da sayılır mı?
Hayır, sadece My Melody dedik. Bak bunu alabilirsin. Bu, bu kim? Bu değil ama. Hello Kitty değil mi o?
Hello Kitty.
Ben hep ikisini karıştırıyorum. Burada var mı?
Oha oha oha.
Ama bir şey söyleyeceğim. Kuromi daha fazla My Melody'den.
Evet.
Değil mi?
Arkadaşlar bu benim yaptığım şeydi.
Evet, silgisine mor silgi almıştık. Sticker yapıştırdık. Aynısı olmuş.
Evet.
Hiçbir farkı yok.
Evet. Para da vermedik.
Gel bakalım başka ne var My Melody?
Ama
Onlar oyun hamuru. Bunlar ne?
bilmem.
Yine Kuromi her yerde. Kuromi günü yapsaydık eğer çok daha şey olurdu.
Leokromida. Aa!
Onlar da Kuromi. Buldun mu? Evet, açacak bulduk. Bir tane kalmış bu arada.
Evet. Onu da biz kaptık.
Geçelim bakalım başka. Burada küçük çantalar var. Yine renkli renkli renkli. Her şey çok güzel ya burada.
Bir tane kalmış.
Aa, bir tane çanta buldu. Almak zorundayız.
Gördüğümüz
Evet, bardak bölümündeyiz. Yine buldu tabii ki.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Marmeladeli ne bulursak alıyoruz.
Evet. Pembe çanta oldu. Pembiş pembiş. Şundan zaten aldık.
Pembiş pembiş.
Yine buraya döndük. Mağaza küçük.
Evet.
Dönüp dolaşıp aynı yerde oluyoruz. Başka nereye bakmadık?
Ya bir şey söyle.
Bu ne?
Arkadaşlar bu ne? Bu...
Bu vazo. Masaüstü gibi.
Aa, bu ne bu ne?
Sprey o da. Bunlar gerçek çiçek olamaz herhalde. Bunu geçiyoruz. Yemek kapları var. Ama ondan bir tane aldık. Burada da bir tane varmış. Bu da My Melody.
Arkadaşlar ben şunu bırakacağım, şunu alacağım.
Bu daha mı güzel? İkisini bir yan yana getir bakalım. Şunlardan hangisini seçelim? Bence cam olan. Evet, daha sağlıklı.
Arkadaşlar, arkadaşlar şuna bakın.
Kocaman bir bardak. Ya bu bardak değil, sanki tencere gibi. Bir bak.
Arkadaşlar anne bu, bundan bizde var ama da, bu daha büyüğü.
Çıkaramıyoruz. Evet, bu çok büyük. Bayağı bildiğin tencere. Nice kaplumbağalar.
Evet. Aa!
Kupa bardakları.
Var mı?
Burada yok. Bunlar başka. Lisanslı bardaklar. Bakın ne bulduk.
Marmeladeli.
Evet, mouse.
Bilgisayarımda kullanırım.
Evet, onu da aldık. Buraya bakalım. İnanmıyorum. Bunlara bakar mısın?
Wow.
Çok güzel. Şu Barbie'li olan.
Ben aldım.
Bence en güzeli Barbie'li olan. Bakayım.
Hayır.
Çok güzelmiş. Çok havalı. Bitti mağaza.
Evet.
Evet, mağazayı gezdik, bitti. Bunlar ne?
Arkadaşlar.
Bu ne?
Kutu. Oyuncak kutusu.
Evet, bunlar küçük kutular. Başka?
Arkadaşlar Stitch ne demek biliyor musun? Bu.
İşte bu Stitch.
Alışverişimizi tamamladık. Şimdi kasaya gidiyoruz.
Hadi koş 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 ödemeyi.
Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.